Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün enteresan, hani güzel bir söz var ya, güler misin, ağlar mısın dedirtecek olan bir olayı size anlatacağım. Olayın geçtiği yer Almanya. Almanya'da yaşayan Ramazan ve Güldaniye çifti öyle olaylar yaşadılar ki akıl alır gibi değil. İşin içerisinden çıkmak istiyorlar. Özellikle de Güldaniye Hanım, ismi de değişik değil mi? Özellikle bizim Balkanların bildiğim kadarıyla isimlerinden bir tanesi Güldaniye Hanım. Hatta bir şarkı var, Güldaniyem diye biliyorsunuz. Ben oradan biliyorum bu ismi en azından. Öyle bir olay ki ben böyle bir olay ne gördüm ne de duydum. Enteresan, düşündürücü ve bir o kadar da trajikomik. Güldaniye Hanım'la Ramazan uzaktan akrabalar. Güldaniye Hanım'ın vefat eden babası Almanya'da yaşıyor. Gençlik yıllarında Güldaniye ile Ramazan yaşamış oldukları Ankara'da bir şekilde tanışıyorlar. Daha sonra Güldaniye Hanım'la evlendikten sonra Ramazan'ı Almanya'ya getiriyor. Ramazan marangoz, çalışmaya başlıyor. Tam dört tane çocukları oluyor. Şu anda Ramazan elli beş yaşında, Güldaniye Hanım ise elli üç yaşında. Güldaniye Hanım da aynı zamanda bir terzi. Çalışıyor gece gündüz. Ekonomik durumları da iyi, Türkiye'deki durumları da iyi. Bir, Almanya'da çalışıp biriktirmiş oldukları paralarla Türkiye'de güzel yatırımlar da yapmışlar. Ekonomik olarak bir sorunları, sıkıntıları yok. Şimdi asıl soruna geleceğim şimdi. Ramazan bir rahatsızlık geçiriyor. Doktora gidiyor. Diyorlar ki bak kalbini çok yoruyorsun. Hareket et, arada yürü diyorlar. Yürüyüş yap diyorlar. Akşamları özellikle yemek yedikten sonra çık yürü diyorlar. Tamam diyor. Ramazan akşam yemeğinden sonra yaşamış oldukları Berlin'de yürüyor. Yürüyüş yapıyor, geliyor. Hemen hemen her akşam. Biraz da korku sarıyor tabii. Yaşı itibariyle doktor da uyarınca bak ciddi bir durumum var, yürüyüş yap, vücudun hareket etsin anlamında bir şeyler söyleyince tabii o yaşlarda biliyorsunuz genelde olur. Korku.
Neyse arkadaşlar akşam yemeklerini yiyorlar. Rutinleri haline geliyor. Ramazan bir gidiyor. Normalde yürüyüş dediğin nedir? İşte yarım saat, bir saat en fazla yürürsün gelirsin yani. Ramazan üç saat ortada yok. Telefonunu da eve bırakıyor. Sonradan fark ediyor Güldaniye Hanım bu durumu. Ramazan yürüyor. üç saat ama. Eve geliyor, eşi soruyor Güldaniye Hanım. Ramazan neredesin diyor. İşte yürüdüm, şuradan şuraya gittim, şuradan şuraya gittim vesaireye gittim diyor. Ama her gün üç saatte yürünmez ki diyor. Senin bu diyor yürüme yürüme değil maraton diyor. Ne yapayım diyor işte falan diyor falan. Bunları sorarken Güldaniye Hanım'ın aslında kafasında bir sürü soru işareti var. Çünkü eşinin geçmişte bir sabıkası var. Eşini aldatmış. Evet. Güldaniye Hanım'ın aklına kurt düşüyor. Ben diyor Ramazan'ı takip edeceğim. Arkadaşlar evlerinin arka tarafında beş yüz metre uzaklıkta müstakil evlerin bulunduğu bir yer var. Bir bakıyor Ramazan müstakil bir eve giriyor. Sesini çıkarmıyor Güldaniye Hanım. Eve geliyor. Soruyor yine. üç saat sonra geliyor yine Ramazan. Neredesin diyor. Yürüdüm diyor. Yürüdüm geldim diyor. Tamam diyor. Niye güldüğümü anlayacaksınız biraz sonra. Şimdi doktor yürü dedi, yürüyor. Daha sonra değerli izleyicilerimiz iki gün sonra yine takip ediyor Güldaniye Hanım eşini Ramazan'ı. Ramazan yine aynı eve giriyor. Uzaktan bakıyor. Tamam diyor. Bir hafta sonra yine takip ediyor. Yine aynı eve gidiyor, giriyor. O evde de altmış yaşında Alman Emma adında bir kadın yaşıyor. Ve üstelik Güldaniye Emma'yı tanıyor. Aynı mahallelerinde yıllardır aynı yerde oturdukları için biliyorlar, selamlaşıyorlar, konuşuyorlar vesaire. Tanıdıkları biri. Yine Ramazan geliyor, soruyor Güldaniye ne yaptın diyor, yürüdüm diyor. Değerli izleyicilerimiz, Güldaniye sizin de anladığınız gibi durumu açıklığa kavuşturmak istiyor ve bir gün gidiyor bu Emma'nın kapısını çalıyor. Emma tabii kendisini görünce bir şok oluyor önce. Emma diyor seninle bir şey konuşacağım ben diyor.
Ben diyor eşimin yürüyüşe çıktığı günler senin evine geldiğini gördüm diyor. Hayırdır diyor. Yok diyor, gelmedi diyor. Kadın direkt reddediyor ama Güldaniye Hanım kendisini gördü, gözüyle gördü durumu. Hatta biraz sert konuşuyor Emma. Yok öyle bir şey. Ne işim var benim Ramazan'la vesaire diyor. Böyle kadın direkt ignore ediyor, reddediyor yani. Daha sonra çekiyor evine geliyor. Yine Ramazan akşam yemeğinden sonra yürüyüşe çıkıyor. Eve geliyor. Yine soruyor Güldaniye ama Güldaniye artık dolmuş. Patlayacak. Ramazan diyor, sen diyor gidiyorsun üç saat yoksun diyor. İyi güzel. Senin diyor Emma'nın evinde ne işin var deyince Ramazan'ın renk atıyor. Ramazan bir anda ne olduğunu anlamıyor. Ben diyor bugün gittim diyor Emma ile konuştum, her şeyi bana anlattı diyor. Ramazan her şeyi anlattı deyince dökülüyor. Ya şeytana uyduk diyor. Dönüyor Güldaniye diyor ki doktor sana yürü dedi, sen de Emma'ya yürümüşsün dedi diyor. Ramazan'ın yürüyüşü Emma'ya olmuş. Şimdi niye anlattık bunu? Değerli izleyicilerimiz, biz bu ve benzeri konuları bildiğiniz üzere yakın zamandan beri beni sürekli takip edenlerin bildiği üzere gündeme taşıyoruz. Kadın erkek ilişkileri vesaire vesaire. Güldaniye Hanım bize ulaştı. Dedi ki Fatih Bey, ben bir çıkış arıyorum. Bu adam hiçbir zaman akıllanmaz. Geçmişte de beni aldattı. Bu olayları anlattı vesaire. Dedi ben ne yapmalıyım? Şimdi işte tam bu noktada bizim de size sorularımız olacak. Ne yapmalıyım dedi ya Güldaniye Hanım. Ramazan'dan boşanmalı mı? Güldaniye Hanım'ın şöyle bir tereddütü var. Mal varlıkları Türkiye'de var. Almanya'da iki tane evleri var. Ramazan'a da anladığım kadarıyla bir şey kaptırmak istemiyor. Türkçesi bu. Onun için sorum şu. Sizce Güldaniye Hanım boşanmalı mı yoksa sineye çekmeli mi? Ben yorum yapmıyorum. İkinci sorum.
Ramazan tövbe etse bir daha benzer hata yapar mı? Güldaniye Hanım Ramazan'ı affeder mi? Eğer Ramazan tövbe ederse bir daha bu işlere bulaşmaz mı? Yani yürüme işlerini yapmaz mı? Son sorum ve bence en önemli soru şu. Sen olsaydın ne yapardın? Bu sorulara vereceğiniz cevapları ben de Güldaniye Hanım da okuyacak. Değerli izleyicilerimiz, bu anlattıklarım kulağınızın bir yerinde kalsın. Hayat bu. Yarın ne olacağını bilemeyiz. Sizden ricam bu videoyu da lütfen çevrenizde bulunan insanlarla paylaşın. Belki onların da söyleyecek sözleri var, yaşanmışlıkları var. Videonun altına belki onlar da yorum yaparlar. Ne diyelim? Güldaniye Hanım'ın çıkış bulması lazım. İşin içerisinden çıkamıyor. Bakalım siz neler söyleyeceksiniz efendim. Güldaniye Hanım'ın, Ramazan'ın hikayesi bu. Şimdi güzel bir haber vereceğim. Sizi yavru vatanımıza, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne götüreceğim. Artık kendi evinizde tatil yapmak istiyorsanız, benim de bir yazlığım, evim olsun diyorsanız, taksitli bir şekilde ev sahibi olmak istiyorsanız kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var. Nasıl ev sahibi olacağınızı anlatacağım.
There's a beauty in the way you're worn and the sharpness of your thorns, so vibrant in the imperfection. In the
Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Değerli izleyicilerimiz, yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeyiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bildiğiniz üzere son yıllarda gerçekten çok büyük oranda turist alıyor, yatırımcı alıyor. Bu da bölgedeki inşaat projelerini ciddi anlamda arttırdı. Çünkü yatırım yapan herkes gelir elde ediyor. İsterseniz evinizi alın, burada yaşayın. İsterseniz evinizi kiraya verin. Her ay para alın. Değerli izleyicilerimiz, dünyanın neresinde olursanız olun gelir imkanınız var.
Şimdi arkamda görmüş olduğunuz bu özel projeden sadece bizim izleyicilerimize özel uygun fiyata bir daireyi sizlere göstereceğim. Eğer siz de geleceğinize dair bir adım atmak istiyorsanız bu yayınımızı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyiniz. Çünkü birikimlerinize birikim katacak ve hayatınızın bundan sonraki kısmında ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde size yeni bir yaşam sunacak özel bir daire. Evet, fırsat dairelerimizden bir tanesine geldik. Girişte sizi sol tarafta değerli izleyicilerimiz fırın ve mikrodalga var. Aynı zamanda da dolaplar var. Birinci sınıf lakeden yapılmış vaziyette gördüğünüz gibi eşyalarınızı koyabilirsiniz. Çok geniş, ferah. Hemen bunun sağ tarafında ise gerçekten yine çok güzel dekore edilmiş mutfağımız var. Beyaz eşyalarıyla beraber. Bunun yanı sıra yine buzdolabı ve geniş oturma alanı mevcut burada. Bu izlemiş olduğunuz salondan hemen balkona da çıkış söz konusu. İzninizle önce balkonu, ardından da diğer odaları göstermek istiyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, bu dairemiz havuz ve deniz manzaralı. Burada da yine bana göre balkonsuz ev bir şeyi eksik anlamına geliyor. Ben biraz öyle görüyorum. Balkonu çok sevdiğim için arzu ederseniz havuzunuzu kullanabiliyorsunuz. Yine değerli izleyicilerimiz gördüğünüz gibi denize çok yakın mesafede, komple deniz manzaralı. Yine bu binayla ilgili şu ayrıntıları da izninizle paylaşmak istiyorum. Fitness, spor center vesaire. Yani bu binadan aslında hiç çıkmadan tüm günlerinizi keyifli bir şekilde geçirebileceğiniz bir konsept burası. Bunu da belirtmek istedim. Değerli izleyicilerimiz, izninizle şimdi diğer odalara, dairemizin diğer bölümlerine bakalım. Evet, burada bir televizyon alanı var. Bu da hazır bir şekilde size geliyor ve içeriye geçiyoruz. Girdiğimizde bu koridorda yine bir dolap var. Eşyalarınızı koyabilirsiniz. Çamaşır makinesi de yine gördüğünüz gibi burada.
Ütü, saç kurutma makinesine kadar her şey düşünülmüş vaziyette. Siz komple eşyalı bir şekilde bu daireye sahip olabilirsiniz. Yani valizinizi alıp geleceksiniz. Burada yaşamaya başlayacaksınız. Gördüğünüz gibi geniş bir dolap alanı var. Bunun yanı sıra hemen bu tarafa bakıyoruz. Burada bir yatak odası var. Evet, yatak odası da çok geniş, ferah. Yine az önce de ifade ettiğim gibi tüm eşyalar birinci sınıf, çok kaliteli, modern. Yine buradan da yatak odanızdan deniz manzarasına sahipsiniz. Yine havuzunuzu da buradan görebiliyorsunuz. Kıymetli izleyicilerimiz, burada yine aynı şekilde bir büyük bir dolap var. Havalandırma sistemini de şimdi gösteriyoruz size. Evet değerli izleyicilerimiz, bir artı bir olan dairemizi birlikte gezdik. Peki bu daire ne kadar? Başka daireler var mı? Alternatifler neler? Bunların hepsini öğrenmek için şimdi havuz başına gidiyoruz. Orada sizi Selçuk Bey ile tanıştıracağım. Tüm teknik detayları Selçuk Bey'den alacağız. Evet değerli izleyicilerimiz, yanımda Selçuk Bey var. Selçuk Bey, öncelikle sizi tanıyalım.
Selçuk Erdurak. Kıbrıs'ta emlak faaliyetlerinde bulunuyoruz. Hem Türkiye'de hem Kıbrıs'ta şubelerimiz var. Yaklaşık altı yedi yıldır Kıbrıs'ta çalışıyoruz. Burada olmaktan da çok memnunuz. Hakikaten hem emlak firması olarak hem yatırımcılarımız olarak çok cazip imkanlar sunan bir yer.
Evet. Evet, şimdi fiyata gelmeden önce fiyatı soracağım ama son yıllardaki talep nedir? Yatırımcılar nasıl kazanıyorlar? Yani bu kadar yoğun talep olmasının nedeni sizce nedir?
Tabii ki şöyle, Kıbrıs malumunuz yetmiş dört Barış Harekatı'ndan bu yana bir yerde dondurulmuş durumda. Bu elli yıllık süre zarfında baskılanmış bir durum söz konusu. Sadece Türkiye tarafından tanındığı için. Normalde ada ülkelerinde fiyatlar yüksek olması gerekir arazi sınırlı olduğu için. Kaldı ki Kıbrıs'ımızın da birçok güzellikleri var. Plajları Forbes dergisi tarafından bir numaralı plaj seçildi. Aynı zamanda yatırım için de en uygun, üstelik de Kuzey Kıbrıs'ı göstererek de birinci sırada gösterdiler. Buna gibi, bunun gibi birçok artıları olan bir yer.
E, bu baskılanmış durum tabii ki e, fiyatların düşük olmasına neden oldu. İşte Rum kesimiyle ya da Akdeniz'deki diğer adalarla kıyasladığımızda fiyatlar neredeyse üçte bir aşağıda. E, bu durum böyle tabii ki devam etmeyecek. E, bu güzellikler karşılığı bulacak. E, son zamanlardan da özellikle son e, üç dört yıldır e, yabancılardan çok talep var. Yani bu kuzey e, ülkeleri, İskandinav ülkeleri olsun, Avrupa ülkeleri olsun e, birçok ülkeden e, çok miktarda buraya e, talep oldu. E, bu da tabii daha da artmasını bekliyoruz. Çünkü e, hala zayıf kalmış durumda, hala e, artan bir tempo var. E, Türkiye'den e, talepler buraya son özellikle bir yıldır artmaya başladı ancak e, yabancılar burayı daha erken keşfetmiş durumda. Biz de bekliyoruz ki Türk halkı da keşfetsin, onlar da gelsinler buraya. E, buradaki e, hem yatırımından, e, e, karlılıktan faydalansınlar hem de adanın güzelliklerini değerlendirebilsinler.
Evet. Şimdi şunu da sormak istiyorum izninizle. Böyle bir yatırım yapıldığında diyelim ki ben Almanya'da yaşıyorum, Fransa'da, Hollanda'da, Amerika'da yaşıyorum. Yılın belirli dönemlerinde geldim ama dairem de boş kalsın istemiyorum, gelir elde etmek istiyorum. Az önce izlemiş olduğumuz böyle bir daireden aylık ne kadar euro, kaza-, kaç para kazanabiliriz?
Şöyle e, ortalama bir rakam vereyim size. E, daire fiyatıyla bağlantılı olmadan hatta e, bir aldığınız bir gayrimenkulün getirisi, yani yatırımın geri dönüş süresi e, Kıbrıs'ta e, ortalama on on iki yıl civarındadır. Bu bazen sekiz yıla kadar düşebilir. E, şu andaki günümüzdeki şartlarda Türkiye'de bu yirmi yılı geçmekte, yirmi beş yıla dayanmakta. Burada iki kat avantajlı bir durum var kira değerleri olarak. E, böyle bir dairemizin de yıllık kira getirisi e, minimum e, yani e, daire fiyatımızla kıyasladığımızda e, aylık bazda e, bin sterlin üzerinde olacaktır.
bin sterlin, yani bin iki yüz euro civarında diyebiliriz.
Evet. Euro olarak evet, genelde Kıbrıs'ta rakamlar sterlin olarak konuşuluyor. O yüzden e, ama euro olarak da e, kıyaslarsak bin iki yüzün üzerinde bir rakam olacaktır.
Hı hı. Peki, şimdi gelelim en çok merak edilen konuya. Az önce izlemiş olduğumuz tam eşyalı, yani valizini al gel konsepti diyorum ben buna. Ne kadar bu dairenin fiyatı?
E, bu dairemizin fiyatı e, eşyalarıyla beraber iki yüz altmış bin euro civarına e, denk gelmektedir. E, daire artı eşya olarak seçeneklerimiz çok miktarda var. Yani hem e, daire ebatları olarak e, bir artı bir, iki artı bir villa konseptleri hem fiyat ve e, konsept çeşitli olarak çok miktarda seçenek var. E, üstelik de burada e, ödeme şartlarımız da çok cazip Kıbrıs'ta. E, malumunuz e, Rum kesimine göre ya da diğer adalara göre cazip bir ortam var. E, yüzde otuz beş civarında bir peşinatla yeri gele, geldiği zaman e, kırk sekiz ay, altmış ay, yetmiş iki aya kadar çıkan e, vadelerle ve vade farksız seçeneklerle bunlar alınabiliyor.
Evet değerli izleyicilerimiz, aslında sözün özü şu. Pek çok izleyicimiz bize şunu söylüyor. Ben taksitle ev almak istiyorum. Kira öder gibi ev sahibi olmak istiyorum diyor. Aslında Selçuk Bey'in de söylediği anladığım kadarıyla siz burada yüzde otuz beşini peşinat olarak ödediğinizde geriye kalan kısmını ise her ay belirli oranda taksitlerle vade farkı da olmadan ödeyebiliyorsunuz. Hala devam eden birçok proje var. Bunlarla ilgili eğer siz de ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bir yatırım yapmak istiyorum diyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla dünyanın neresinde olursanız olun irtibata geçebilirsiniz. Peki bizi şu anda dünyanın pek çok noktasından kıymetli izleyicilerimiz izliyorlar. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Bir artımız daha var. Onu da ifade etmek isterim. Buradaki birçok projemizde şöyle bir sistem var. Projedeki site yönetimi aynı zamanda otel yönetimi gibi de çalışıyor. Yani siz dairenizde malum yurt dışında bir ülkede yaşıyorsunuz. Her zaman buraya gelemeyeceksiniz. Belki yılda on beş gün bir ay kullanacaksınız. Diğer zamanlar ne olacak? Boş kalmasın, değerlensin ve size de gelir kapısı olsun diye site yönetimi bir nevi otel yönetimi gibi de aynı zamanda çalışıyor. Dairenizi teslim ediyorsunuz site yönetimine. Onlar birçok kanaldan bunun reklamını yapıp bir nevi otel gibi işletiyorlar. Siz diyorsunuz ki şu şu tarihlerde ben konaklayacağım. Size o zaman dairenizi ayırıyorlar. Kalan zamanda kiralamanızı yapıyorlar. Hem ücretsiz olarak kendi evinizde istediğiniz zaman kalıyorsunuz, hem de kalan zamanlarda da bir gelir sahibi olmuş oluyorsunuz. Üstelik de burada hiçbir e, işin e, yorgunluğuna, e, koşturmasına gerek e, kalmadan bu iş oluyor. Sizin de adınıza dairenizin temizliği, bakımı, tutumu hepsi e, site tarafından yapılıyor.
Evet, siz hiçbir şey düşünmüyorsunuz.
Aynen öyle.
Evet değerli izleyicilerimiz, bizden bu kadar. Artık karar sizin. Bu ve benzeri pek çok alternatif için altını çiziyorum. İrtibata geçmeniz yeterli. Selçuk Bey, çok teşekkür ederim.
Rica ederim. E, sizleri her zaman bekleriz, misafir etmek isteriz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.
There's a beauty in the way you're worn and the sharpness of your thorns. So vibrant in the imperfection.